Çocuklar, bayramınız kutlu olsun. Nice bayramlarınız olsun. Herkesin de bayramında kutlu olsun. 23 Nisan sabahından günaydınlar. Evet, Gökbel'de kamp yerinden ayrılış seremonisi yapıyorum. Burada bu geceyi burada geçirdim. Sabah saat 6 gibi kalktım. Saat 7 şu anda harekete hazır haldeyim. Yola çıkacağım. Bu sefer bugün biraz ova, ondan sonra da tırmanışlar olacak. Evet, güneşli bir güne başlıyorum. Evet, bana hayırlı yolculuklar, size de iyi seyirler. Evet, kalktık, kamp yerinden ayrıldım. Şöyle 1 kilometre kadar bir tırmandım. Ondan sonra 1,5 kilometre indim. Dalaman Ovası'na doğru gidiyorum. <coughs> Şimdi bilmiyorum kameraya yansıyor mu yansımıyor mu? Ama Dalaman Ovası var ya, pus içerisinde. Resmen pusun içine doğru gidiyorum. Zaten tırmanırken dün yanından geçtim. Sülüngür Gölü'nün üstü bulutlarla kaplıydı. Pusla kaplıydı böyle. Yoğun bir pus bulutu vardı. Aynı Dalaman'da da var aynı şekilde. Ovaların tabii bu hava değişimiyle ilgili, rutubetinle ilgili olan hadise. Ve bu arada da Gökbel'i de terk etmiş oluyoruz. Gökbel çok geniş bir alanda kapsayan bir köy. Burası göçebelerin olduğu bölge. Akşam muhabbet ettim, öğrendim. Dersimi çalıştım. O kadar güzel bir yerde yol alıyorum ki aklınız hayaliniz durur. Dümdüz yol, ova. Çoğunlukla nar bahçeleri, limon bahçeleri sağlı solu her tarafa aynı o şekilde devam ediyor. Narlar çiçek açmış mis gibi. Mesela bakın sol tarafın nar bahçesi.
Nar ağaçları kıyamet gibi. Her tarafta var. Şimdi sağımda. Sağımda solumda her yerde. Nar ve naranciye. Bereketli yer buralar ya. Aferin. Araba gelecek, arabanın altında kalacak. Dalaman sonrası ana yola çıktım. Birkaç kilometre sonra Gürköy Sapan'dan içeri girdim. Görüldüğü gibi. Şimdi artık yukarı doğru, köylere doğru çıkacağım. Bugün saat 11. Evet, saat 11 itibariyle düz yollar bitti. Şimdi yukarı doğru tırmanış başlayacak. Kademeli tırmanış. Herhalde bugünü yukarılarda bir yerlerde kamp yaparak geçiririm diye düşünüyorum. Yaylaya çıkacağım. Yaylaya. Evet, Gürköy yolundayım. Buradan Kayadibi, Karacaören, Çöğmen, daha niceleri var. Say say bitmez. İşte o tarafa doğru gidiyorum.
Ne güzel tırmanıyordum. Tam da alışmıştım tırmanmaya. Karaağaç tarafından sağlam bir iniş yaptım yine tabana kadar. Şimdi dereyi takiben yavaş yavaş yukarı doğru tırmanmaya başlayacağım. Aslında hep tırmanış olsa iyiymiş. Sağlık olsun, ne yapalım. İnerken güzeldi ama, değil mi? Şu anda kaçtayım? 50 metreye indim. 50'den 650'ye doğru kademeli çıkış yapacağım. Şurası vadi içi, yalnız düz burası. Pek eğim yok. Yani 2 ya da 3. %3 civarı bir eğim var. Çünkü ancak 7 ile gidebiliyorum. Evet. Bugün 23 Nisan. Neşe doluyor insan. Vallahi buraya ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum bu yola. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum yani. Gerçekten otoban gibi, otoban.
Vallahi yukarıdan gelsen de aşağıdan yukarı çıksan da süper bir şey. Ne güzel yapmışlar ama. Ben nasıl yolu yormayayım da şunu diyeyim. Ya arkadaş, işim olmaz böyle ana yollarda. Gar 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 arabaların geçtiği yerlerde. Bu turumda çok kısa bir süreliğine bir ana yola çıktım, o kadar. Dalaman çıkışında. Hep aralardayım. Köy yollarındayım. Dağ yollarındayım. Zaten öyle devam edecek. Bak. Tam 25 dakikadır araba yoktu piyasada. 25 dakikaya bir araba düştü. 25 dakika sonra bir araba geçti gidiyor. Gerçekten öyle. Çok sakin burası. Tam benim istediğim gibi arkadaş ya. Yola da bak, yola, yola. Ormanın içerisinde ilerliyorsun, çam ormanın içerisinde. Şu güzelliğe bak ya Rabbim. Evet. 250 rakımdaki Kayadibi sapağına geldim. Önümde iki tane yol var. Ya Elcik üzere gideceğim ya Çöğmen üzere gideceğim. Ha, bu arada parmağımı da kestim. Yemek yerken şu konserveler yok mu? Konserveler. Teneke konserveler. Kuru fasulye güzel de <laughs> kapağını açarken parmağımı kestim. Her neyse tedavi ettim. Ondan sonra yemeğimi yedim. Konumuza gelelim. Evet. Elcik'ten mi gitsem Çöğmen'den mi? Hemen şurada bir bakıverdim. Yükseltilere. Elcik üzere gidersem 550'ye çıkıyorum. Elcik'te kamp yaparım. Ertesi günü inerim 400'e. Bundan sonra yarın iki tane 900 tırmanış var. Çöğmen'e gidersem 650'ye çıkacağım bugün. Önce bir 600'ü göreceğim. 550'ye ineceğim. 650'ye çıkacağım. 650'de Çöğmen'de kalırım. Yarın da iki tane 900'lere tırmanışı yarına bırakırım. Sizce hangisi avantajlı? Bugün tembellik yapıp yarın zorlanmak mı? Yoksa bugün biraz zorlanmak, yarın da zorlanmak? Ben tercihimi Çöğmen'den yana kullanıyorum. İkisi de 18 kilometre mesafede. 18 kilometre tırmanışım var buradan. İkisinde de Çöğmen'e giderim. Yarınki rotamın yükünü biraz hafifletirim diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Evet. Çöğmen, Çöğmen. Zaten planlamamda Çöğmen vardı. Şu noktaya gelince de iş noktalandı. Evet, Çöğmen'e doğru gidelim. LG'yi boş ver. 400'den 900'e çıkması başka, 650'den 900'e çıkması farklı. Bir an için. Evet, yolumuza devam edelim. Evet, Karacaören'deyim. 650 metreye kadar çıktım. Şimdi 450 metreye iniş. İniş başladı.
Çöğmen'de bir halı saha. Evet, yeni yapmışlar. Mis gibi de. Evet, geceyi burada geçireceğim. Önce bir okulun oraya gideyim dedim. Baktım kalabalık. İtfaiyenin orası. Bu itfaiyenin hemen arka tarafı burası zaten. İtfaiyenin yan tarafına kurarım diye düşünürken bir baktım. Halı saha var burada. Evet. Halı sahada bu gece buradayım. Evet, bugün yorucu bir gün oldu. Kolay değil. 650'ye çık, 450'ye in, 650'ye çık, 550'ye in. En sonunda şu anda yine 650'de, 650 rakımda Çöğmen'deyim. Ve halı sahada çadırımı kurdum. Akşam saat 7. Gelen giden olmazsa iyi olur. Gelen giden olursa da bu korner köşesi benim. Dururum orada, topu vururum, gol atarım. Evet, geceyi burada geçireceğim. Ben şimdi itfaiyenin oraya gideyim, bir elimi yüzümü yıkayayım. Hadi iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz.